Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Hocanız. L G S iki bin yirmi beş Matematik Kampı'na hoş geldiniz. Bugün kampımızın dördüncü günü. Ee, ilk üç günde e, EBOB ve EKOK'tan bahsettik. Çarpanlar ve katlardan bahsettik. Bugünkü videomuzda EBOB ve EKOK hakkında soru çözümü yapacağız. Bu sorularda içerisinde çıkmış sorular da var. M E B'in yayınladığı kazanımlardaki zor sorular var. Bu şekilde bir soru çözüm videosu hazırladım size. Ee, o zaman videomuza başlayabiliriz. Öncelikle size e, bazı temel bilgiler vereceğim e, bu problemleri çözerken. Çünkü EBOB ve EKOK problemleri çok kalıplaşmış problemlerdir ve e, aynı şey üzerinden döner problemler. Sadece sayılar değişir. Bunu da zaten sorular çözerken fark edeceksiniz. E, sorularda eğer bir azalma, paylaştırma, bölüştürme aynı şey varsa bunlar EBOB sorularıdır. Ama sorularda bir artış varsa veya denk geliş varsa, kaç dakika sonra tekrardan denk gelir, ilk denk gelişleri kaç dakika sonradır gibi bir denk geliş varsa bunlar da EKOK sorularıdır. Bunlar zaten çok belirgin, belirgindir. Problemleri çözerken de bunları fark edeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayabiliriz. Sorumuzu okuyalım. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Asal sayının tanımını vermiş. Biz bunu biliyoruz. Bir okulun her katındaki sınıflar birden beşe kadar numaralandırılmıştır. Bu okulda yapılan bir sınav için bir, iki ve üçüncü katlardaki tüm sınıflara görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat numarası, sonra sınıfa verilen numara yazılarak salon numaraları oluşturulmuş. Salon numaraları nasıl oluşturmuş arkadaşlar? Buradaki salon numarasını şuradaki bir kat numarasını yani birinci kat olduğunu gösteriyor. dört de dört numaralı salon olduğunu gösteriyor. Ve her katta kaç tane sınıf var? beş tane. O zaman birinci katta on bir var, on iki var, on üç var, on dört var, on beş var. İkinci katta yirmi bir var, yirmi iki var, yirmi üç var, yirmi dört var, yirmi beş var. Üçüncü katta otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Çok fazla sınıf olmadığı için bu şekilde bu sınıfları yazabiliriz. Burada bunları anlatmış. Soruyu parça parça okumak her zaman daha Kolaylık sağlar. Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınıflarda sınava girmişlerdir. Evet, buradaki yazdığımız salon numaralarından asal olmayanlarda sınıfa girmişler. Sınava girdikleri bu sınıfların salon numaralarının yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre bu salon numaralarının en küçük ortak katı kaçtır? Burada soruda açık açık bize ekok sorduğunu vermiş. Ekoklarını soruyor. Bulduğumuz salon numaralarının ekoklarını soruyor. Şimdi e, ne diyor bize? Burada asal olmayan farklı sınıflarda girmişler değil mi? on bir asal sayı olduğu için on birde giremezler. on üçte bir asal sayı, on üçte giremezler. Aynı zamanda yirmi üç asal sayı yirmi üçte giremezler. Ve otuz bir asal sayı otuz birde sınava giremezler. Şimdi bir diğer öncüle bakacağız. Diğer öncülümüz neydi? Çarpanlarını ayırıyorum. Asal çarpanlarını ve sadece bir tane asal çarpan olacak bu sınıfların. Şimdi on ikiye bakalım. on ikinin asal çarpanlarını nasıl ayırıyorduk arkadaşlar biz? on iki yazıyoruz. İlk önce ikiye bölüyoruz altı, ikiye bölüyoruz üç, üçe bölüyoruz bir. Buraları hızlı bir şekilde yapıyorum. Konu anlatım videosunda çünkü detaylı bir şekilde anlattık. Kaç tane asal çarpanı çıktı on ikinin? iki tane çıktı değil mi? Hem iki hem üç ama biz bir tane arıyoruz. O zaman on iki numaralı salonda da sınava girmemişler. on dört numaralı salona bakalım. ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Yine iki tane asal çarpanı çıktı. O zaman on dört numaralı salonda da sınava girmemişler. on beş numaralı salona bakalım. Tek tek deneyeceğiz. Burada yapabileceğimiz başka bir seçenek yok arkadaşlar. Zaten salon sayısı az olduğu için hızlı bir şekilde deneyebiliyoruz. üçe böldük beş, beşe böldük bir. Burada da iki tane asal çarpanı var. yirmi bire bakalım. üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. yirmi biri de eliyorum. Çünkü iki tane asal çarpanı çıktı. yirmi ikiye bakalım. ikiye böldüm on bir, on bire böldüm bir. Yine iki tane asal çarpanı var. Eliyorum. yirmi dörde bakalım. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yine iki tane asal çarpanı var. yirmi beşe bakalım arkadaşlar şimdi. beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bir tane asal çarpanı var yirmi beşin. O zaman bir tanesi Eylül veya Zeynep yirmi beş numaralı salonda girmiş. Diğerinin hangi numaralı salonda girdiğini bulmamız lazım. otuz ikiye bakalım.
ikiye böldük on altı, ikiye böldük sekiz, sekizi ikiye böldük, pardon ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Bakın bunda sadece iki asal çarpanı var. Bir tane asal çarpanı var, o da iki. O zaman diğeri de otuz iki numaralı salonda, salonda sınava girmiş. otuz üçe bak bakacak olursak otuz üç, üç ve on bir asal çarpanlarına bölünüyor. otuz dört, on yedi ve iki asal çarpanlarına bölünüyor. otuz beş ise beş ve yedi asal çarpanlarına bölünüyor. Yani iki farklı asal çarpanı var. Bizim aradığımız salon numaraları neymiş? yirmi beş ve otuz ikiymiş. Şimdi birazcık daha küçük yazalım. Çünkü yirmi beş ve otuz ikinin ekokunu bulmamız gerekiyor. Hatta sayfamızın şurasını silersek çok daha rahat bakacağız. Şimdi yirmi beş ve otuz ikinin ekoklarını bulalım. ikiye böldük. on altı ikiye bölünmez yirmi beş. ikiye böldük sekiz. ikiye bölünmez yirmi beş. ikiye böldük dört. ikiye bölünmez yirmi beş. ikiye böldük iki. ikiye bölünmez yirmi beş. ikiye böldük bir. Burada kaldı yirmi beş. beşe böldük. Bu sefer yirmi beşe bölüyoruz. beşe böldük beş. Bir daha beşe böldük bir. Bunların hepsinin çarpımı neyi veriyordu? Ekoku veriyordu arkadaşlar. Bunların hepsinin çarpımı da sekiz yüz yapar. Ve cevap D şıkkı. Ama size şöyle de bir şey söyleyeceğim. Ee, aralarında asal diye bir kavram vardı değil mi arkadaşlar? Aralarında asal sayı ne demekti? İki sayı asal sayı olmasına gerek yok. Ama iki sayının tek ortak böleni bir ise bu sayılara aralarında asal sayılar denir ve bu aralarında asal sayıların ekoku da iki sayının çarpımı şeklinde bulunurdu. Bunu biz bir önceki videomuzda anlattık. Ve baktığımızda yirmi beş ve otuz ikinin burada da baktığımıza göre hiçbir ortak böleni yok değil mi arkadaşlar? Hiçbirine ortak bölünmedi. Biz hiçbirinin yanına işaret koymadık. Sadece ortak bölenleri bir. Ve bu yüzden bunların ekoku bu şekilde yaparak gördük. Ekoku da yirmi beş ve otuz ikinin çarpımı sekiz yüze eşittir. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Deniz, mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine on ikişer metre arayla, kediler için diğerine on beşer metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kabı koymuştur. Şimdi iki tane kaldırım var birbirlerine paralel. Bunların uzunlukları yüz seksen metre. Biri on ikişer metre arayla, Diğeri de on beşer metre arayla mama kabı koyuyor değil mi? Evet. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanına birer tane su kabı koymuştur. Yani aynı hizada burada bir mama kabı, burada bir mama kabı denk gelirse aynı hizada yanlarına hem bunun yanına hem bunun yanına su koyuyormuş. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Mahalle muhtarının kaç tane su kabı koyduğunu bulmamız için bizim aynı hizada kaç tane kabımızın denk geldiğini bulmamız lazım. Şimdi biri on ikişer metre arayla, biri on beşer metreyle arayla konuluyor ve aynı anda denk gelişini soruyor bize. Bu ne sorusu arkadaşlar? EKOK sorusu. Bunların en küçük katı kaç? Bunlar en kısa sürede ne zaman bir araya gelir? O zaman biz ne yapacağız? on iki ve on beşin, ikisine de on beş yazdım. on iki ve on beşin ekokunu bulacağız. Bulmaya başlayalım. ikiye böldüm altı, on beş, ikiye böldüm üç, on beş, üçe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. Bunların ekoku kaç çıktı arkadaşlar? altmış çıktı. Değil mi? Şimdi bu yüz seksen metre değil mi? Başında bir tane su kabı koydum. altmış geçti. Şöyle yapalım. Başında bir tane su kabı koydum. altmış geçti, bir tane daha koydum. altmış geçti, bir tane daha koydum. altmış geçti, bir tane daha koymayacak mıyım? Bakın yüz seksen metreye ulaştık. Kaç tane su kabı koyduk? dört tane. Bak bunlar da bu şekilde bu noktalarda birbirlerine denk gelecekler. Ha, bunlar mama kabıydı arkadaşlar. Şimdi muhtar bunların yanına ne koyacak? Su kabı koyacak. Bunun yerine bir tane su, bunun yanına bir tane su, bunun yanına bir tane, bunun yanına bir tane su. Aynı şekilde buraya da kaç tane su kabı koymuş oldu arkadaşlar? sekiz tane su kabı koymuş oldu. Bu soruda bir EKOK sorusuydu. Çok klasik tarzda çıkan bir EKOK sorusu bu. Şimdi diğer soruya geçebiliriz. Kalemimizin rengini değiştirelim. Biraz farklılık olsun. Pembe yapalım. Bir markette iki farklı marka bal satılıyor. Aşağıda altı yüz gramlık, diğeri sekiz yüz gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar satış fiyatları gösteriliyor. Bu yüz altmış T L'ye, bu da yüz seksen T L'ye satılıyormuş. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir, B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Son bir haftada bundan da bundan elde ettiği gelirle bundan elde ettiği gelir ne olmuş? Eşit olmuş arkadaşlar. Yani aslında yüz altmış ve yüz seksenin eşit denk geldiği noktayı soruyor bize. Ki bu da EKOK, denk geliş, tekrardan bir araya geliş. Buna göre marketin son bir hafta içerisinde bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır dediğine göre bunların en küçük ortak katını bulacağım. Yani ben yüz seksen ve yüz altmışın en küçük ortak katını bulacağım. Bulmaya başlayalım. ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm kaç oldu? doksan. ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm kırk beş, ikiye böldüm yirmi, ikiye bölünmez. ikiye böldüm on, on, ikiye bölünmez. kırk beş, ikiye böldüm beş, ikiye bölünmez. kırk beş, üçe böldüm on beş, beş, üçe böldüm beş, beş, beşe böldüm bir kaldı. Bunların hepsinin çarpımı bize neyi veriyor arkadaşlar? Ekoku veriyor. Bu sayıların ekoku bin dört yüz kırk yapıyor. Yani bunlar bin dört yüz kırk T L'de birleşiyorlar. Bundan bin dört yüz kırk T L'lik bir satım oluyor. Bundan da bin dört yüz kırk T L'lik bir satım oluyor. Şimdi yüz altmış T L'si altı yüz gramsa bin dört yüz kırk T L'yi yüz altmışa böldüğümüzde arkadaşlar dokuz çıkıyor. altı yüz gramla da dokuzu çarptığımızda beş virgül dört kilogram çıkıyor. bin dört yüz kırk T L'yi yüz seksen T L'ye böldüğümüzde içerisinde kaç tane olduğunu bulmamız için buradan da sekiz tane çıkıyor. Bu işlemler çok küsuratlı olduğu için hemen hızlıca söylüyorum size. Önemli olan mantığını anlamak. sekiz tane çıkıyor. sekiz, e, sekiz ile de sekiz yüz gramı çarptığımızda altı virgül dört kilogram yapıyor. Ve toplamda kaç kilogram olduğunu sorduğu için beş virgül dört artı altı virgül dörtten on bir virgül sekiz kilogramlık bir satış elde ediliyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu da güzel bir ekok sorusuydu. Klasik bir ekok sorusuydu. Az önceki de aynı şekilde. Her soruda farklı renk yapalım kalemimizi. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her doksan dakikada bir İstanbul'a, her yüz yirmi dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmekte. Otobüslerin denk gelme soruları. Yine bir denk geliş sorusu var. Bu sorular yine ne sorusu? EKOK sorusu arkadaşlar. Buna göre bir otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder?
Sabah altıdan gece sıfır sıfıra kadar çalıştığında toplamda kaç saat çalışıyor arkadaşlar bu otobüs? on sekiz saat çalışıyor. Bu otobüse bakalım. Sabah yediden akşam yirmi üçe kadar e, kaç saat çalışıyor? Bu da on altı saat çalışmak. Şimdi ne yapacağız? Biri yüz yirmi dakikada bir hareket ediyor. Diğeri de doksan dakikada bir hareket ediyor. Ve denk geliş sorusu olduğu için biz yüz yirmi ve doksanın ekokunu bulmamız lazım. ikiye böldüm kırk beş, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye bölünmedi. ikiye böldüm on beş, kırk beş ikiye bölünmedi. üçe geçtim beş, on beş, üçe geçtim beş, bölünmeden kaldı. beşe geldim bir. Bunların hepsinin çarpımı bize neyi veriyordu arkadaşlar? Ekoku veriyordu. Bunların en küçük ortak katı arkadaşlar, ekoku yani üç yüz altmıştır. üç yüz altmış dakikada bir bunlar denk geliyor. üç yüz altmış dakika kaç saat yapıyor? bir dakika altmış dakikaysa üç yüz altmış dakika altı saat yapıyor. altı saatte bir denk geliyorlar. Şimdi bu on altı saat çalışıyor, bu on sekiz saat çalışıyor. İlk bir altı saat denk geldiler. Sonra bir altı saat daha denk geldiler. Kaç saat oldu? on iki saat oldu. Bir altı saat daha denk gelirlerse on sekiz saat yapar. Evet, bu çalışır ama bu çalışmaz. O yüzden ilk iki altı saat denk gelir. Yani iki kere bunlar aynı anda harekete geçiyorlar. Bu da bir EKOK sorusuydu. EKOK soruların tarzı genelde bu şekilde. Zaten kendisini fark ettiriyor EKOK oldu. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu da M E B kazanım testinden aldığım bir diğer soru. Geriye son iki sorum kaldı. Onlar da e, geçen sene ve bu sene L G S'de çıkmış olan sorular. Soruyu oku-, okuyalım arkadaşlar. Bir mağazanın duvarında bulunan eşit uzunlukta iki rafa tabloda özellikleri verilen iki çeşit saksı, aynı özellikteki saksılar aynı rafa gelecek şekilde aşağıdaki gibi dizilmiş. Bu yirmi santimde bir, bu da otuz santimde bir dizilmiş. Saksılar raflara birer birer dizilmiş. Başta, sonda ve aralarda boşluk bırakılmamıştır. Rafların her birindeki saksıların toplam satış fiyatı birbirine eşit. Toplam satış fiyatları birbirlerine eşit. yüz on T L ve yüz yetmiş T L arasındaymış.
Buna göre bu rafların saksı konulan bölümlerinin uzunluğu kaç santimetredir diyor arkadaşlar. Bunlar yirmi santimde bir, biri otuz santimde bir konuluyor ve bu raflar birbirine eşit. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? yirmi santimde bir ve otuz santimde bir konuluyor. Bunların ilk önce ekoklarını bulalım. ikiye böldük on, ikiye böldük on beş, ikiye böldük beş, on beş, üçe böldük beş, beş, beşe böldük bir ve bir şeklinde. Bunların ekokları kaç çıktı arkadaşlar? altmış çıktı. Şimdi bu rafın uzunluğu altmış santim olursa, bu rafın uzunluğu altmış santim olursa bundan üç tane, bundan iki tane sığar. E bundan iki tane koyarsam ben otuz altı T L, bundan üç tane koyarsam ben otuz altı T L, toplamda yetmiş iki T L gibi bir para elde ederim. Ama benim param yüz on T L ve yüz yetmiş T L arasında. Demek ki bunlar altmıştan da daha büyük bir uzunluk üzerinde bulunuyorlar. O yüzden bunları silelim. Biz şimdi en küçük ortak katı bulduk. Evet ama burayı da silelim. Bir sonra ne zaman? Bir sonraki kat ne zamandı? altmıştı. Onun iki katı yüz yirmi. Yani bu raf altmış olabilir, yüz yirmi olabilir. Bir sonraki kat yüz seksen olabilir. Bir sonraki kat iki yüz kırk olabilir. altmışın katı şeklinde gider. Biz bunu ekok anlattığımız videoda söylemiştik. En küçük ortak katı bulduktan sonra onların katı şeklinde ilerleyebilir. Soruda da böyle bir soru. Şimdi yüz yirmiye bakalım. Eğer bu raf yüz yirmi santimetre ise bundan kaç tane koymam lazım? altı tane. Bundan kaç tane koymam lazım? dört tane. Şimdi bunların, bu kabın fiyatı kaç? on iki. altı tane koydum. Kaç yaptı? yetmiş iki T L yaptı. Bu kabın fiyatı kaç? on sekiz. dört tane koydum. yetmiş iki T L yaptı. Topladım, kaç yaptı arkadaşlar bunların uzunluğu? yüz kırk dört. yüz on ve yüz yetmiş T L arasında mı? Evet, o zaman biz bunu kabul ediyoruz. Buna göre bu rafların saksı konulan bölümlerin uzunluğu kaç santimetre? yüz santimetre. Zaten görürseniz şıklarda altmış santim yok. altmışın katları şıklarda bulunmakta arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu soru L G S iki bin yirmi üçte çıkmış bir soru. Ee, bu da aynı şekilde bu da bir ekok sorusuydu. Ee, bu soru e, L G S iki bin yirmi üçte çıkmış bir soru ve az önceki çözdüğümüz sorulardan bir farkı yok. Hatta daha kolay bile gelebilir size. Şimdi soruyu okuyalım. Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bir bilye sayıları elliden fazla ve birbirine eşit. İkisinin de bilye sayıları, kalemimi seçmemişiz. İkisinin de bilye sayıları elliden fazla ve birbirine eşit. Efe bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde üç torbaya koymuş. Kuzey ise tamamı her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde dört torbaya koymuş. Bu da üç torbaya koymuş. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştirdiklerinde daha sonra birbirlerindeki şu torbaları değiştiriyorlar. O ona veriyor, o ona veriyor. Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur diyor. Şimdi ikisinde de elliden fazla bilye var. Üçlük ve dörtlük koyabiliyorlar. üç ve dördün ekoku kaç arkadaşlar? Yani yine böyle yapalım hadi. ikiye böldük iki. Çünkü üçe ve dörde ikisi de tam bölünecek. ikiye bölünmez. ikiye böldük bir, üç. üçe böldük bir. Yani kaç yaptı? on iki yaptı. Şimdi on ikinin katlarını yazacağız. Az önceki soruda olduğu gibi on iki. elliden fazla olması lazım. yirmi dört. elliden az. Bir daha otuz altı. Bir daha kırk sekiz. Hala elliden az. Bir daha altmış. En az dedikleri için o zaman biz artık altmışta duruyoruz. Bunda da altmış tane bilye var. Bunda da altmış tane bilye var. Şimdi arkadaşlar bu üçerli paketlere koyduğu için altmış üçe böldük. Her pakette kaç tane var? yirmi. Bu dörderli paketlere koymuş. Bunun her paketinde kaç tane var? on beş tane. Bunlar şimdi değiştirdiklerinde torbalarını kuzeydeki toplam bilye sayısını soruyor. Kuzeyde artık bu buraya gidiyor. Buradan bir tane sarı geliyor. üç tane mavi kaç yapıyor arkadaşlar? İçinde on beş tane olduğu için kırk beş. Bir tane de sarı torbamız var. O da yirmi. Topladık. altmış beş yaptı. Çok da basit bir soru. Önceki çözdüğümüz sorular hatta daha zor sorulardı. Tabii bu sınav anındaki psikolojiyle ee, zor hale de gelebiliyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu soruda arkadaşlar bu sene çıkmış bir soru. Çok görsellerden oluşan, hatta yine uzun gözüken, karşı taraftan zor gözüken ama aslında zor bir soru değil. Okuduğumuzda tekrardan bakacağız. Şimdi her birinin kütlesi dört gram olan mavi ve her birinin kütlesi yirmi sekiz gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda var. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazla. Yani bu bilye ile bu bilyenin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazla. Bu büyüktür sembolüydü. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her biri A torbasında otuz altı gram, her biri B torbasında ise altı yüz gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiş. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşit. Şimdi bunların toplam kütleleri eşit. Burada bir sürü torba var. Burada da bir sürü torba var ve bunlar eşit oluyor.
Şimdi o zaman biz otuz altı gram ya biri, diğeri de altmış gram. Yine bir eşitlik soruyor, yine bir denk geliş soruyor. Yine burada yine bir ekok sorusu var. Zaten genelde önemli olan ekok. Buna göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? Şimdi otuz altı ve altmışın ekokunu bulmamız lazım bizim. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük on beş, ikiye böldük dokuz, üçe böldük beş, üçe böldük üç, üçe böldük bir kaldı pardon. Şöyle düzelteyim bir. beşe elli yemedik, beşe böldük bir. Arkadaşlar bunların çarpımı yüz seksen yapar. Yani bunda yüz seksen gram var burada. Burada da yüz seksen gram var. Topladığımızda kaç gram yaptı? yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış gram yaptı değil mi? Ama bize ne soruyordu? İkisi birden yedi yüz gramın üzerinde. O zaman biz yüz sekseni almayız. yüz seksenin iki katını alırız. yüz seksenin bir sonraki katını alırız. Yani üç yüz altmış alırız. O zaman burada yüz seksen gram değil, üç yüz altmış gram. Burada da üç yüz altmış gram. İkisini topladığımda yedi yüz yirmi yaptı. Evet, yedi yüzden büyük. Şimdi yedi yüzden yedi yüzden büyük bizim aradığımız bu değer. yedi yüz yirmi bulduk bu değeri de. Şimdi burada üç yüz altmış gram, burada üç yüz altmış gram olacak. Bunda bir tane torba kaç gram? otuz altı gram. üç yüz altmış grama gitmesi için kaç tane torba olması lazım? on tane torba olması lazım değil mi? Burada altmış gram, üç yüz altmışa gitmesi için burada da altı tane torba olması lazım. Şimdi inceleyelim. Bu otuz altı gramlık torbanın içinde hem mavi hem de sarı bilyeler var. Ama içinde kaç tane mavi ve sarı olduğunu bilmiyoruz. Onu şimdi biz mantıken yürüteceğiz. İçine bir tane sarı koyduğumuzda yirmi sekiz gram oldu değil mi? otuz altıdan yirmi sekiz çıkarttığımızda kaç kaldı? sekiz gram kaldı. O zaman bu sekiz gramı da dört gram iki tane mavi şeklinde koyabiliriz. Yani buradaki bir torbada bir tane sarı, iki tane mavi var. Yani kaç tane bilye var toplamda? üç tane bilye var. Burada kaç tane çuval vardı? on. Her birinde üç tane olduysa o zaman burada otuz tane bilyem var. Şimdi altmış. iki tane sarı bilye koyduğumuzda kaç yaptı? elli altı. Bir tane de mavi bilye koyduğumuzda altmış gram yaptı. Burada da üç tane bilye var. altı tane var.
Buradan da toplam on sekiz tane bilye çıktı. Toplam bilye sayısı en az kaç olduğunu sorduğu için bu da kırk sekiz bilye yaptı arkadaşlar. Şimdi neden burada bir tane sarı, iki tane mavi, buraya da e, iki tane sarı, bir tane mavi koyduk ya. Bunların başka bir olma olasılığı yok. Yani bir tane sarı koyup dört beş tane mavi koyduğumuzda biz altmışı o şekilde elde edemeyiz. altmışı elde etme şeklimiz sadece iki tane sarı, bir tane mavi bilye koyarak, otuz altı da elde etme şeklimiz bir tane sarı, iki tane mavi bilye koyarak otuz altıyı elde edebiliriz. Bu da bu sene L G S'de çıkmış bir soru. Bu da yine bir EKOK sorusu. Yani EKOK soruları daha önemli gibi gözüküyor sizin gözünüzde. Evet öyle. EKOK yoğunlukta sorular çözdük. Evet, dediğim gibi bir denk geliş, bir artış. Yani EKOK sorularının mantığını aşağı yukarı an-, anladınız. Burada da aynı şeyden bahsettik. Burada da bu birazcık daha kolay düzey bir soruydu. Bu birazcık daha zor bir zor düzey bir soruydu. İki tane çıkmış soru çözdük. M E B kazanımlarından da sorular çözdük arkadaşlar. Bu soru çözüm videosu bu kadar olacaktı. Eğer daha fazla soru çözüm videosu, e, istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. E, video size yararlı geldiyse, e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.